Amirim yakmazsınız bizi değil mi?
Yok aslanım. Biz kendimizden başka kimseyi yakmayız.
Hadi bir çay iç gel. Çok görünme ortalarda.
Baş üstüne komiserim.
Hadi.
Mesut, Hüsnü siz burada bekleyin.
Baba, baba yapma.
Ya şu şerefsizi bir ben de...
Bekleyin dedim, tamam mı? Bekleyin.
Çok kalmayız zaten.
Sen? Rıza? Ne yapıyorsunuz?
Şşş. Sakin ol biraz Servet.
Avukata anlatırım. Savcıya. Gelip beni tehdit ettiler derim.
Önce bana bir anlat ha. Ben senden para almışım öyle mi? Seninle pazarlığa oturmuşum. Ailem, damadım, kızım senin kirli parana tamam demişiz. Anlaşmışız seninle. Rüşvet almıştı senden. Ha Servet? Nasıl yapmışım? Ne zaman ha? Adam gibi gözüme bak öyle anlat. Hadi.
Ben seninle muhatap olmak zorunda değilim. Savcıyla benim işim.
Korkuyor musun Servet? Arkasından atıp tutmaya benzemiyor değil mi? Hadi yüzünü anlat Rıza babanın.
Burada seni ellerimle öldürürüm anladın mı?
Yapma. Yakarsın kendini. Aman diyeyim.
Konuş ulan, konuş ulan. Nasıl atıyorsun bana bu çamuru? Yüzüme karşı anlat hadi, yüzüme karşı hadi.
Böyle anla...
Sizin ne işiniz var burada?
Ee, şey savcım biz...
Buraya sizden kimsenin girmemesi gerekiyordu.
O zaman önlem alsaydın kardeşim. Kimse dur demedi geldik ne yapalım?
Savcım biz nöbetçi bırakmıştık koridora, bunları atlatmışlar.
Bunlar bunlar ne biçim konuşuyorsun kardeşim hayrola ya?
Rıza müdür yanınızda mı?
Buradayım savcım. Bayağı kalabalık gelmişsiniz. Servete iki laf ettik diye mi bu kadar tantana?
Sizin buna yetkiniz yok.
Şşt, sen araya girme. Bir şey konuşuluyor.
Siz beni susturamazsınız.
Yok ya.
Yeter artık kesin. Boşuna kavga ediyorsunuz. Asayiş şubede, organize de geri çekilecek. Servet artık bu beylerin işi.
Bu, bu beyler kim peki?
Kendileri istihbarattan. Soruşturma bundan böyle istihbaratın yetki alanında. Tabii Servet'te. Alabilirsiniz.
İstihbaratın ne işi olur bu namuslu da ya?
Bir oyun oynanıyor ama ne?
Öğreneceğiz nasıl olsa. Şimdilik sakin olun, tamam mı?
Savcım lütfen müsaade etmeyin buna.
Tamam, tamam.
Buna hakları yok.
Ama biraz daha dikkatli olun.
Uygunsuz bir durum.
Ama çok sevenim varmış.
Hayır efendim. Hayır.
Asayiş bir yandan, organize bir yandan. Demek kısmet sizeymiş. <laughs>
Gidelim.
Şşt, yine görüşeceğiz. Çok sevinme.
Sayın savcım, Rıza müdürün gözaltında kalması gerekiyor. Lütfen müsaade edin götürelim kendisini.
Ya kardeşim bir şey konuşuyorlar ya. Bak habire araya giriyorsun. Girme ya dur.
Bari neler olduğunu anlatacak mısın savcım?
İstihbarat Servet'i bizden aldı. Sebebini bilmiyorum ama tahminimce aralarında bir hesap var.
Nasıl bir hesap?
Servet bazı firari örgüt liderlerinin yerini biliyor.
Örgüt derken?
Darbeciler, gizli örgüt yani. Kaçanlar, kaçmaya hazırlananlar, hala görevde olanlar. Kim var kim yok anlatırım diye dilekçe vermiş başsavcılığa. MİT güvencesi istemiş. Durum hassas. Kabul etmişler.
Yani Servet birkaç firari teröristi devlete verecek ve karşılığında özgürlüğünü kazanacak.
Ve yaptıkları yana kâr kalacak. Siz pazarlık ettiğinize emin misiniz? Buradan bakınca kazıklanmış gibisiniz savcım.
Pazarlığı ben yapmadım. Bana kızmayın. Size gelirsek. Şimdilik organize şube işine devam edecek. Yani siz yine göz altındasınız.
Yani Servet kendini kurtardı, olan bize oldu, öyle mi?
Daha doğrusu devlet serveti kanatları altına aldı. Bizi de çöpe attı. Amirim gidelim hadi. Sizi boşuna beklettik, kusura bakmayın. Hadi yürüyün.
Babacım, babacım hakkını helal et.
Sağ olun. Sağ olun. Hadi.